Koronavirüs sebebiyle ve sıcak havaların da gelmesiyle birlikte kan bağışlarında az da olsa bir azalma yaşanıyor. Bu kapsamda vatandaşlara kan bağışı çağrısı yapan Kızılay Alanya Şube Başkanı Mehmet Dikici ve Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı Alanya Posta Medya'ya açıklamalarda bulundu. Kızılay Alanya Şube Başkanı Mehmet Dikici, Alanya'da kan bağışının diğer illere göre daha iyi olduğunu ama yeterli olmadığını söyledi.
Tabii e, kan bağışı e, işlerini, yani kan hizmetlerini devletimiz Kızılay'a verdi bildiğiniz gibi. E, biz de bunları e, Türkiye'de üç yüz noktada üç bin beş yüz personelimizle, personelimizin de hepsi bu konuda e, tecrübeliler, doktorlarımız, hemşirelerimiz e, bu işleri yapmaya çalışıyoruz ve hastanelerin önüne kadar onu teslim ediyoruz. Yani vatandaşın verdiği kan bağışını. E, Alanya'da da e, biz ortalama elli elli beş civarında günlük kan bağışı alıyoruz. Aslında bu bazı e, kan bağış noktalarına göre, Türkiye'deki yerlere göre iyi. Ama Türkiye'nin genelindeki stoklardaki bir düşüşten dolayı yani Alanyalıları, vatandaşlarımızı e, biraz daha e, kan bağışı konusunda duyarlı olmaya e, davet ediyorum. E, kan bağışı tabii kan bildiğiniz gibi fabrikada falan üretimi yok. Kaynağı insan. E, sürekli de bir ihtiyaç. Ee, özellikle Antalya bölgesinde de e, işte kan ihtiyacı sürekli olan hastalarımız var, talasemi gibi vesaire. Dolayısıyla e, inşallah biraz daha gayret edersek kan bağışı konusunda e, sağlık yönünden de faydalı zaten.
Pandemi nedeniyle kan bağışına olan ihtiyacın her zamankinden fazla olduğuna vurgu yapan Lakadamyalı son olarak, özellikle talasemi hastalarımızın en büyük ihtiyacı kan. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde kan bağışının yapılabileceği tek yer Türk Kızılay'ıdır ifadelerini kullandı.